Evet, bugün Yapraklı Belediyesi'nde Yapraklı Belediye Başkanı Ömer Güngör'le beraberiz ve Yapraklı'nın bazı konuları hakkında ona sorularımız olacak. Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz ilçemize.
Yapraklı ilçesi Çankırı'nın doğalgazı olmayan tek ilçesi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da seçimlerde geldiği mitingde Çankırı'nın Yapraklı ilçesine doğalgaz sözü vermesiyle bu hareket başladı. Şu anda tam olarak nasıl ilerliyor? Nasıl bir ortam var? Yapraklı'ya doğalgaz gelecek mi?
Yapraklı'ya doğalgaz gelecek. Biz göreve geldiğimiz 2019 yılından bu zamana kadar zaten gelmesi için uğraş içerisindeyiz. Çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Her türlü altyapı çalışmasını da yapıyoruz. Tabii hem bizlerin de hem 2019'da hem de bu dönem seçim vaatlerimizden bir tanesiydi doğalgaz. Ama bunu seçim vaadi olarak değil, hakikaten de ilçemizin ihtiyacı olarak gördüğümüz için uğraş veriyoruz. Doğalgaz, evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi seçim zamanı Çankırı ilimize geldiğinde söz vermiştir. Her yerde olduğu gibi bizim ilçemizde de verdiği her söz zaten bizim için emir niteliğindedir. Biz çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Ben en yakın zamanda ilçemizdeki doğalgazın bağlanacağını, ilçemizin doğalgaza kavuşacağına inanıyorum. Tabii bu süreç isteyen bir çalışma olacak, bir yatırım olacak. Kargaz'la, Çankırı'da malum Kargaz bakıyor bu işe. Kargaz'la görüşmelerimiz devam ediyor. Sayın Ahlatçı Bey, Kargaz'ın sahibi, genel müdürleri, onlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Sağ olsunlar il teşkilatlarımız, milletvekillerimiz bizlere bu konuda yardımcı oluyorlar. Bir yaklaşık 10-15 gün önce Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimiz Sayın Pelin Yılık Hanımefendi'yi ziyaret ettik. Onunla birlikte bir takım görüşmeler gerçekleştirdik. İnşallah önümüzdeki haftada Sayın Grup Başkan Vekilimiz Emin Akbaşoğlu Beyefendi'yi ziyaret edip onunla birlikte tekrar görüşmelerimizi yapacağız. Tabii sizleri misafir edip ağırladıktan sonra da bugün AK Parti İl Başkanı Sayın Koray Erdoğan Beyefendi'ye, kıymetli enişteciğimize hem hayırlı olsun ziyareti hem ilçemizin ihtiyaçlarını söyleyeceğiz. Ben dediğim gibi yaptığım bu zamana kadar gerçekleştirdiğimiz tüm çalışmaları hepsini de hiçbirini siyasi görüş olarak ya da siyasi vaat olarak yapmadım. İlçeme hizmet olarak gerçekleştirdim. Bundan sonraki çalışmalarımız da ilçemize hizmet vermek üzere olacaktır. Tabii ki bizim için şu anda en önemli şey, yani eksiklerden bir tanesi doğalgaz. Bu zamana kadar TOKİ eksiğimiz vardı. Allah'ın izniyle onu giderdik.
Şu anda en büyük eksikliğimiz doğalgaz. Tabii bunların yanında ufak tefek de görünse işte ilçemizde şu anda herhangi bir toplantı salonumuz yok. Bir gençlik merkezimiz yok. Bir kültür merkezimiz yok. Biz bunların üzerine de bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Belediye binamız bayağı bir eski. İnşallah yeni bir belediye binası inşaatına başlıyoruz. Başlangıç için bir 3 milyonluk hibemiz var. Onunla birlikte çalışmalarına proje aşamasında şu anda. Projemiz tamamlandıktan sonra inşaatına başlayacağız. Biz ilçemizde gördüğümüz eksiklikleri gidermeye başladık. İlk dönemimizde elimizden gelen çalışmaları gerçekleştirdik. Burada 3 tane köyden mahalle olan, 3 tane de merkez olmak üzere 6 mahalleye belediye olarak hizmet veriyoruz. Tabii gönlümüz ister ki 37 köyümüzle birlikte hepsine hizmet verelim. Ama belediyemizin de durumu belli. Ama yine de elimizden gelen yardımla olursa da köylerimize de yapıyoruz. İlk dönemimizde verdiğimiz sözlerin çoğunu yerine getirdik. Ben 29 yaşında, 27 yaşında 27 sözle geliyorum demiştim ilk seçimimde. Allah'ın izniyle de %80'ine yakın vaatlerimizi gerçekleştirdik. Tabii o zaman vermediğimiz sözlerden de yaptığımız bir sürü hizmet vardı. Bu dönemde yaklaşık 7 ay, 8 ay oldu. 8 aydır belediye personelimizle, siyasi il başkanlarımızla, milletvekillerimizle ilçemize hizmet etmek için elimizden gelen çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Bu dönemde bu zamana kadar Akyazı mahallemize, Kavak mahallemize verici sıkıntısı yaşıyorduk. Orada GSM operatörleri çekmiyordu. Allah'ın izniyle onları gerçekleştirdik. Şu anda telefon çekmeyen herhangi bir mahallemiz kalmadı. Sadece yaylamızda telefon çekmiyordu. Oraya da yaptığımız görüşmeler sonucunda geçici seyyar verici istasyonu kuruldu. Orası da kalıcı hale gelmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene içerisinde o da tamamlanacaktır diye düşünüyorum. İlçemizde iki tane kıraathanemiz vardı. Bir yanda biri kapandı, bir yanda öbürü de kapanınca ilçede kıraathane olmadığı tarafımızca da görüldüğü belediye olarak bir işletme açtık. Çayeci, Çayevi adı altında. Yine ilçemizde eksik gördüğümüz lokanta ihtiyacımız vardı. Belediye olarak lokantamızı açtık. Şu anda yine ilçemizde eksik olan misafirhanemiz var. Allah'ın izniyle bir 15-20 gün içerisinde de misafirhanemiz tamamlanmış, bitmiş olacak. Çalışmalarda %80 aşamasına geldik.
Yine belediye olarak çocuk akademisi kuruyoruz. Çocuk arkadaşlarımıza söz vermiştim ben. Sizlere bir akademi, Çankırı'daki bir Fatih Sultan Mehmet Çocuk Akademisi gibi bir akademi kuracağız diye. Onda da %90 aşamayı tamamladık. İnşallah %10'luk kısmı da ara tatil, 15 tatil gelmeden tamamlayıp inşallah ikinci dönemlerine açılışıyla beraber şey yapacağız. Tabii dediğim gibi hem gençlik merkezi üzerinde, kültür merkezi üzerinde bizler burada yine sizlere vermiş olduğumuz bir röportaj vardı Şabanözü'ndeki otağda. Orası çok güzel olmuş. Öncelikle emeğe geçen herkese orası için teşekkür ediyorum. Bizler de Yapraklı ilçesi olarak yaren kültürünü yaşatmaya çalışan gençleriz, ilçeyiz. İnşallah bir yaren evi, dediğim gibi kültür merkezi, yeni bir belediye binası, gençlik merkezi. Bunlarla alakalı çalışmalarımız da devam ediyor. Çoğunun startını biz şu anda aynı zamanda bir rekreasyon alanı, piknik alanı, düğün salonu çalışmamıza başladık. %10 seviyesinde. Ama onu da bu sene içerisinde bitirip hizmete alacağımızı düşünüyorum. Hem bunlarla uğraşırken tabii dediğim gibi bizim en büyük uğraşımız ilçemizin doğalgazı. Doğalgazı da getirdikten sonra, doğalgaz bizim için çok önemli. Öncelikle ben ihtiyarlarımızın, yaşça benden büyük olan amcalarımızın, abilerimizin sözlerine dayanarak söylüyorum bunu. İlçemizdeki göçü engelleyecek. Çünkü yaş ortalamamız biraz bizim yüksek. Kış ayları geldiği zaman maalesef ihtiyarlarımız soba koymakla uğraşamadıkları için mecburen Çankırı'da ya kiralık ev tutuyorlar ya da işte bu yaşlarına kadar almış oldukları iyi kötü bir evde Çankırı'da oraya ikametini götürüyorlar. Orada yaşıyorlar. Yaz ayları geldiği zaman da Nisan, Mayıs gibi ilçemize tekrar geliyorlar. Biz öncelikle göçü engellemek için doğalgazın ilçemize çok büyük faydası olacağını da düşünüyorum. Tabii göç engelledikten sonra bu sefer de dışarıya şimdiye kadar vermiş olduğumuz göçü geri döndüreceğine de inanıyorum. Çünkü bir sürü emeklimiz var dışarıda. Onların hepsinin, yani hepsinin olmasa da en azından başlangıçta %50'sinin geri döneceği kanaatindeyim. Bir de yani Yapraklı halkımız sağ olsun Cumhurbaşkanımız yaklaşık 2 yıldır doğalgazı işte belli bir miktarını karşılıyor. Burada da hemşehrilerimiz bana diyor ki Ömer Başkan o zaman Sen de bizim kömür paralarını karşıla. Doğalgazımız olsaydı bizimki de karşılanmış olacaktı. Bizim ne günahımız var diyorlar. Bizler de dediğim gibi AK Parti Grup Başkan Vekilimiz ve Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimizle birlikte ilçemizi doğalgaza kavuşturmak için her türlü çalışmanın içerisindeyiz. Yıllık Kargaz'da görüştüğümüzde işte 2020 yılında 2025'e kadar olan yatırım planını yaptıklarını, 5 yıllık yatırım planı yaparak ilerlediklerini söylüyorlardı. O yüzden 2025 yılına kadar olan yatırım programında bulunmadığımız için Yapraklı olarak şimdiye kadar herhangi bir çalışma olmamıştı. Lakin biz Cumhurbaşkanımızın da Yapraklı'ya doğalgaz sözü vermesinden sonra yaptığımız görüşmelerde Kargaz'ın 2025 yılında hazırlayacağı 5 yıllık yatırım planına dahil edileceği sözünü aldık. Büyük ihtimal 2027 yılında bağlanmış olacak ama biz milletvekillerimizle, siyasilerimizle birlikte bunu 2026 yılına, 2025 yılı bu yıl içerisinde gerçekleştirmek için, hızlandırmak için elimizden gelen çalışmayı yapıyoruz. Dediğim gibi görüşmelerimiz devam ediyor. Bakanlık nezdinde olsun, mecliste, Gazi Meclis'te milletvekillerimizi ziyaretlerimizle olsun. Ben inanıyorum. İnanmak da başarmanın yarısıdır diye düşünüyorum. İnanarak çıktık biz bu yola. 27 yaşında genç bir belediye başkanı, hatta o dönem Türkiye'nin en genciydim. Bu dönem o şeyi kaptırdık tabii. Çanakkale'de bir hanımefendi bağımsızdan kazandı. 22 yaşında. Genç bir belediye başkanı olarak yorulmadan ya da yaşlanana kadar işte o zamanki sürece kadar, görevimiz son bulana kadar, görevimiz son illaki bulacaktır. Kimseye baki değil. Benden önce de 9 tane belediye başkanı burada görev yaptı. Hiçbirimize baki değil. Ama ben görevimiz boyunca elimden gelen çalışmayı yapacağıma, görevim bittikten sonra da yine Yapraklı için, ilçem için elimden gelen ne varsa yapacağıma söz veriyorum. Bunu diyerek çıkmıştık yola. Allah'ın izniyle öncelikle, daha sonra hemşehrilerimizin de takdiriyle ikinci dönemimizde kazandık. Çalışmalarımıza dediğim gibi hız kesmeden devam ediyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu zamana kadar yaklaşık 20 tane vatandaşımıza iş imkanı sağladık. Belediyemizde çalışmaya başladılar. Çünkü ilçemizde herhangi bir sanayi, fabrika şu anda yok. Bununla alakalı da geçen ay bakanımızla, bakan yardımcımızla yapmış olduğumuz bir görüşme vardı milletvekilimizle birlikte. İnşallah o yönde de bir çalışmamız var.
Zaten şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığı da en az 50 yıllık bir ilçe planlamasına tekrar başlıyor. Orada da iki tane personelimiz görevli. Oradan da takip ediyoruz. İnşallah bizim ilçemizin çevresi mutlak tarım arazisi olarak geçiyor. O yüzden hem imar olarak hem sanayi bölgesi olarak yol güzergahına, Yapraklı'dan Çankırı'ya olan güzergaha şu anda açılma şansımız yok. Ama çalışmalarımız orada bazı bölgeleri mutlak tarım arazisinden çıkartıp sanayi bölgesi yapmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah sanayi kapsamında da belki buraya diğer ilçelerimizde bulunduğu gibi organize sanayi bölgesi yapamayız ama en azından yani Çankırı Sanayi Bölgesi'nin bir kolu oluşturulabilir Yapraklı ilçemize. Bunun üzerine de dediğim gibi çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah alnımızın akıyla 2029'a kadar olan çalışma diliminde de elimizden gelen çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Ben Yapraklı'da ikamet ediyorum. Yapraklı'da oturuyorum. Buradan da görevim bittikten sonra da gideceğim başka bir yer yok. O yüzden ne yaparsam Yapraklı için yapıyorum. Kendim için yapmıyorum. Bütün hemşehrilerimiz adına yapıyorum. Biz ne zaman bir olursak, beraber olursak başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığına inanıyorum. Yeter ki bir olalım, birlik olalım. Yapraklılar olarak yan yana geldiğimizde ilçemiz ufak. Böyle ufak yerlerde de ister istemez siyaset yapıldığı zaman hep kaybeden ilçemiz olmuş bugüne kadar. Aynı şekilde devam ederse de yine kaybeden ilçemiz olacaktır. Ben şu bilinçteyim. 31 Mart akşamı siyaset bitmeli. Tekrar ki bir sonraki seçimde işte Ocak ayında başlar tekrar siyasetimiz. Yine 31 Mart'ta bitmeli. Bu hangi parti olursa olsun, hangi siyasi olursa olsun, hangi belediye başkanı olursa olsun. Siyaset yapmayı bırakıp memleket için taşın altına hep birlikte elimizi sokarsak, ufak tefek konularla uğraşmayıp, maalesef dediğim gibi ilçemiz küçük ve hep bu tarz sıkıntılardan dolayı yoruluyoruz aslında. Bizi çalışma yormuyor, bizi hizmet etmek yormuyor ama böyle ufak tefek dedikodular olsun, efendim söylemler olsun, bunlar canımızı sıkıyor, moralimizi bozuyor. Ama hemen toplayıp tekrar çalışmaya da devam ediyoruz. Dediğim gibi ben inanıyorum, hep birlikte Yapraklı olursak, derneklerimizde, federasyonumuzda 37 köy, 6 mahalle hep birlikte Yapraklı olursak aşamayacağımız hiçbir engel olmadığını düşünüyorum.
Bununla alakalı da hem ilçedeki siyasilere, diğer siyasi parti temsilcilerine, hem ilimizdeki siyasi parti temsilcilerine gelin hep birlikte Yapraklı olalım. Elimizi taşın altına hep beraber sokalım. Yapraklı'yı artık özlenen, beklenen Yapraklı haline getirelim. Bütün hizmet aşamasındaki gelirdir, giderdir, ihtiyaçtır hepsini biz belediye olarak karşılayacağız. Yeter ki bize manevi destek olsunlar. Biz kimseden maddi bir destek beklemiyoruz. Ama manevi olarak yanımızda olduklarını hissedersek biz başaramayacağımız hiçbir şey yok diye düşünüyorum. Dediğim gibi Cumhur İttifakı olarak hareket ediyoruz. Ben her zaman her dönem yaparsa Cumhur İttifakı yapar dedim. Bundan da hiçbir zaman pişman olmadım. Olacağımı da düşünmüyorum. Yine yaparsa Cumhur İttifakı yapar diyor. En sonki genel seçimlerde Cumhurbaşkanımıza yaklaşık %93 seviyesinde oy çıkarttık ilçe olarak. Biz Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin, iktidarın yanındayız. İlçemiz olarak da şimdiye kadar her zaman desteğimizi verdik. Türkiye rekorlarımız var bizim. Ama hizmet olarak da biz artık Yapraklı'nın beklenen, istenen duruma gelmesini istiyoruz. Bu konuda da büyüklerimizden desteklerini bekliyoruz. Dediğim gibi biz belediye olarak, ben belediye başkanı olarak ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Ama bu benim tek başıma yapabileceğim bir şey değil. İlla ki büyüklerimizin de desteğinin üzerimizde olması lazım. Evet, Cumhurbaşkanımız söz verdi. Zafer Bey'e o gün durumu iletti. Sayın Bakanımızla görüştük, gittik. Kendisiyle görüştük. Kendisi de Cumhurbaşkanımızın sözü olduğunu bizlere söyledi. Dediğim gibi çalışmalar devam ediyor. Bu konu hakkında yani şimdi ilçemizde bir röportaj yapsanız hemşehrilerimizle, onlar da illaki ilk doğalgazı eskiden TOKİ'yi söylüyorlardı. Şimdi söylemeyecekler ama bu sefer de ikinci etap ihtiyacı doğmuş oldu. Çünkü birinci etapta yaklaşık 30, 24, 36 tane konut eksik kalmıştı. Daha sonrakinde işte 24 konutumuz eksik kaldı. Sözleşme imzalamadıklarından dolayı bu 24 konut için 676 kişi başvuru yaptı TOKİ'ye. Bu bizim için çok büyük bir sayı. Çok da iyi bir şey. Demek ki hala hemşehrilerimiz Yapraklı'da evimiz olsun, yazın oraya gelelim ya da kışın orada duralım isteğindeler. Tabii bu da ikinci etabı talebini doğurmuş oluyor ister istemez. Şu anda da Çevre Şehircilik Bakanımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Allah'ın izniyle 94 konutumuz %95 aşamasında 13 Nisan'da teslim edilecek. Aynı zamanda müstakil konut arsalarımızın da kuralları çekildi. Onlar da Nisan ayında kendilerine teslim edilecek. Şahısların Biz artık ikinci etap TOKİ yapma işi kaldı. Vatandaşlarımız bunu söyleyecektir doğalgazdan sonra. Bir de Tosya yolunu söyleyeceklerdir büyük ihtimal. Tosya yolu bizim ilçemiz için önemli. Çünkü ilçemiz şu anda maalesef son durak. Yani Çankırı'dan bu tarafa geldiğimiz zaman yol bitiyor. Buradan tekrar geri dönüp Çankırı üzerinden diğer ilçelerimize gitmemiz gerekiyor. Bizim buradan Ilgaz merkezde, benim anne tarafım da Ilgaz'dı. Ilgaz'da da evim var. Buradaki evimle Ilgaz'daki evimin arası bizim yayla yolu üzerinden 28 kilometre. Aslında çok da kısa bir mesafe. İnşallah o yolda İl Özel İdaresi tarafından birinci sınıf yol ağına alındı. Onun da çalışmaları Allah'ın izniyle dönemimizde başlayıp bitmiş olacaktır diye düşünüyorum. Tosya yolundan ziyade en azından şimdilik Ilgaz yoluna, oradaki işte İran'ı İstanbul'a bağlayan yola bağlantımız olursa, yol medeniyet. Şimdi biz burada fabrikatörlerle görüştüğümüz zaman evet sanayi bölgesi olması olmaması bizim için şu anda dezavantaj ama aslında devletimiz de burada kalkınmada öncelikli bölgeyiz biz. 6. sıra olarak geçiyor. Yani %100'e yakını hibe olarak veriliyor aslında. Biz fabrikatörlerimizle de görüştüğümüz zaman yol, başkanım yol diyorlar. Biz nereden işte limana nasıl ulaşacağız ya da karayoluyla nereden gidebiliriz? Hep geri Çankırı'ya gitmek onlara da mantıklı gelmiyor. O yüzden şu anda yatırımlarını Korgun, Çerkeş, Orta Şabanözü hep diğer illere bağlantısı olan, yol bağlantısı olan ilçelerimizde gerçekleştiriyorlar. İnşallah o yolda biz faaliyete sokabilirsek ilçenin önünün biraz daha açılacağı kanaatindeyim.
Şimdi başkanım 37 köy, 6 mahalle dediniz. Yapraklı Belediyesi'nin itfaiye müdürlüğü sonuçta 37 köy 6 mahalleye hizmet veriyor. Şimdi itfaiye müdürlüğünün eksikleri olduğunu da bizim araştırmalarımızda çıktı. Şimdi şu da var, bir merdivenli itfaiyenin olmaması, itfaiyenin bazı eksiklerinden dolayı ya köylerde herhangi bir yangın çıktığında buraya müdahale belediyeniz tarafından yapılıyor. Haliyle bu eksiklerin tamamlanması için Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Bey'in ve Pelin Yılık Hanım'ın herhangi bir girişimleri var mı ya da bununla alakalı destek verebilecekler mi?
Yani şöyle, biz ilk dönemimizde de maalesef üzücü olaylarla karşılaştık. Burada büyük bir orman yangınımız oldu. İşte Yapraklı merkezde bir evimiz, dükkanımız, işletmemiz yandı. Biz o gün gece dönem milletvekilini de çağırdık. Sağ olsun kendileri geldiler buraya. Gördüler durumu. Maalesef yine geçtiğimiz 2024 yılı içerisinde bir araç kazasından oluşan yangında bir şoförümüzü, hemşehrimizi kaybettik. Yine köyümüzün bir tanesinde ev yangınında iki tane vatandaşımızı kaybettik.
Tabii biz elimizden geldiği hızla köylerimize müdahale etmeye çalışıyoruz. Bundan yana hiç kimsenin şüphesi yok. Evet, o anda köyde olan hemşehrilerimize itfaiyenin gelme süresi sanki 2 saat, 3 saat gibi oluyor ama biz 20-25 dakika içerisinde olay yerine intikal ediyoruz. Fakat normal itfaiye arazöz şeklinde merdiven olmadığı için ev yangınlarına müdahale edemiyoruz. Ev yangınlarında da çatıdan yukarıdan müdahale etmek yangının söndürülmesinde çok önemli. Bizim evet belediye olarak bir tane merdivenli itfaiye, en azından bir tane merdivenli itfaiye ihtiyacımız var. Biz bunları Türkiye Belediyeler Birliği'nden şimdiye kadar her yıl istedik. Belki her ay bizim arkadaşlarımız ihtiyaç talebimizi oluşturdu. Yalnız işte kurallar gereği belli bir nüfusun altında bir tane itfaiye olmalı. İşte belli bir nüfusun üzerinde iki itfaiye olmalı. İki itfaiyeden biri merdivenli olmalı. Geçtiği için bize merdivenli itfaiye vermiyorlar maalesef. Biz de en ufak bir yangınla daha biz olay yerine varmadan yangın ihbarı ilçemiz itfaiyesine, belediyemiz itfaiyesine düşer düşmez mecburen Çankırı Belediyesi'nin itfaiye ekipmanlarından talepte bulunuyoruz. Daha dediğim gibi yani yangına hiç gitmeden direkt çağırıyoruz. Çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Allah razı olsun, onlar da bugüne kadar hiçbir isteğimizi, hiçbir ihbarımızı geri çevirmediler. 30 kilometre yolu 15-20 dakika içerisinde gelip bizlere destek oldular. Dediğim gibi bizim ilçemizin evet merdivenli bir itfaiye ihtiyacı var. Bununla alakalı hem Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezimiz olsun, Sadir Bey sağ olsun çok ilgilendiler. Bir tane itfaiye kazandırdık ama merdivenli değil maalesef. Dediğim gibi diğer şeylere takıldığını söyleniyor. Bize yani kurum olarak belki destek olunamayabilir ama iki genel merkezimiz de bir büyük şehrimizden olsun, bir ilden bir hibe olarak merdivenli itfaiye aracı sağlayabilirlerse dediğiniz gibi 37 köy 6 mahalleye tek başımıza hizmet etmek için uğraşıyoruz. Evet, diğer ilçelerimizden en ufak bir şey olduğu zaman ihtiyaç halinde onlar buraya geliyor. Biz diğer ilçelerimize gidiyoruz. İşte Ilgaz ilçemizde geçtiğimiz sene bir yangın oldu. Anında biz gittik. Diğer ilçelerimiz oradaydı. Ya da bizim buradaki 2022 yılındaki yangında bütün ilçelerimiz, diğer illerden gelen itfaiyeler oldu. Tabii itfaiye çok önemli. Yeni bir itfaiye binası yaptık. Yeni bir itfaiye garajı yaptık. Ekipmanlarımızı, eksiklerimizi elimizden geldiği kadar tamamlamaya uğraşıyoruz. Ama merdivenli itfaiye ilçemize şart. Bunun için de biz gerekli yerlere dilekçelerimizi yolluyoruz, ihtiyaçlarımızı söylüyoruz. İnşallah temennimiz en kısa zamanda merdivenli bir itfaiye de kavuşmak belediye olarak.
Başkanım, son olarak Hazım Dağlı Tabiat Parkı geçtiğimiz yıllarda çok güzel canlandırılarak geliştirildi. Güzel konaklama alanları ve turistler çekilmeye başlandı. Bunun yanı sıra Hazım Dağlı'ya daha farklı yapılabilecek projeler var mı?
Şimdi Hazım Dağlı Tabiat Parkı milli parklara ait bir yer. Yalnız benden önceki dönem sağ olsun belediye başkanımız bir protokolle Hazım Dağlı işletmesini belediyemize almış. Ben de ilk dönemde yaklaşık 2-3 yıl belediye olarak hizmet vermek için uğraştım. Lakin o dönem yine benden önceki dönem hazırlamış oldukları gelişim planına uygun şekilde bir proje vardı. Çok da güzel bir projeydi. O dönemki parayla 4 milyonluk bir projeydi. KUSKA'dan da destek alınabiliyordu. O yıl hatırlarsınız 30 milyon Çankırı'ya KUSKA'dan hibe geldi. Yalnız 25 milyonu kullanıldı, 5 milyonu geri gitti paranın. Çünkü proje 70 puanı ve üzeri alan projeler faydalanabiliyordu. Biz maalesef 65 puanda kalmıştık. Daha sonrasında biz o projenin üzerinde çalışmalar gerçekleştirdik. Kurumları ziyaret ettik. Hibe desteği almak için uğraştık. Şununla karşılaştık o süreçte. Bizler belediye olarak kurumlardan destek alamayacağımızı, o kurumların işte KUSKA'dır, TKDK'dır, şahıs işletmesi olursa o zaman destek verebileceklerini söylediler. Bizler de bir işletmeci bulduk. Belediye ile olan, milli parklarla olan sözleşmemizi, protokolümüzü iptal ettik. Milli Parklar tekrar ihaleye çıktı. O ihaleyi de şu anki Yapraklı Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın İsa Yaman, kendi hemşehrimiz aldı. Türkiye'ye açık bir ihaleydi. Demek ki diğer vatandaşlarımıza ya da iş adamlarımıza yani yatırıma uygun mu gelmedi artık orası bilmiyorum. İsa Bey sağ olsun, ben memleket için elimden geleni yapacağım, elimi taşın altına koyacağım. İnanıyorum burası çok güzel bir tesis olacak dedi. Çünkü bizim Yapraklı olarak tarım ve hayvancılık ve turizm üzerinde ilerlememiz gerekiyor. Biz bununla alakalı da şu anda yaklaşık 10 kişilik bir profesyonel ekiple, hocalarımızla, üniversiteden hocalarımızla bir toplantı gerçekleştirdik. İnşallah artık ayda bir gerçekleştireceğiz. İlçemizde onları ağırlayacağız. Ben en azından 50 yıllık, ileriye dönük 50 yıllık bir plan oluşturmak istiyorum. Gelişim planı. Ben olayım olmayayım o görevlerde, o zaman görevlerde o 50 yıllık plan üzerinde gidilmesi yönündeyim. Çünkü profesyonel ekipler bizlerden daha iyi düşünebilir. Çünkü burada misafir edeceğiz, ağırlayacağız onları, kalacaklar, ilçenin ihtiyacını anlayacaklar, görecekler, sohbet edecekler, vatandaşla gezecekler her yeri.
Buradan 50 yıl sonra Yapraklı'yı nerede görmek istiyorsak onun bir planını yapacağız. Onun üzerinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii İsa Bey orayı aldı. Güzel de bir proje hazırladı. Yine Milli Parklarla birlikte hazırladılar projeyi. TKDK ve KUSKA'dan destekle güzel bir tesis haline gelecek. Şu anda 7 tane bungalovumuz var. Sayısı 29'a çıkacak. Daha sonra orada çadır kamp alanları oluşacak. Küçük tiny house şeklinde böyle ormanın içerisinde yine mini evlerimiz olacak ilçemizde. Kamp için karavan kampı alanı olacak. Bir tane mescit var projede bildiğim kadarıyla. Bir kahvaltı salonu, lokantası var. Yöresel ürünlerin satılacağı bir yer var. Yine gölün üzerinde iskelesi var. Güzel bir gelişim planına uygun proje çizildi. Milli Parklarla ortak yapıldı. Tabii İsa Bey de orada kalıcı değil. Orayı sadece kiraladı. Yapılan tüm hizmet ilçemizde kalacak. Eğer proje gerçekleşip bittiğinde de Allah'ın izniyle en az 30 tane Yapraklı evladımız, gencimiz orada ekmek yiyecek.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.